Mustafa Tunç, Özel Öğretim Kurslar Dernek Başkanı. Ben de öncelikle üyesi olmaktan gurur duyuyorum. Akalp Başkanı'na teşekkür ediyorum. Böyle bir birlikteliği organize ettiği için. Şimdi ben de kısaca eğitim kısmı ile ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Sözü fazla uzatmadan. Öncelikle hepimiz evet şikayetçi oluyoruz ama Ticaret Odası Başkanımız gerçi yerinde yok ama o üstten alamadığına ilgili şikayette bulunuyor. Biz de onlardan alamıyoruz. Yani esnaf olarak iş yerlerimiz yıkılmış ya da hasar durumunun ne olduğu belli değil. Ama biz de maalesef onlardan alamıyoruz. Yani müracaat etmemize rağmen bazen isteklerle ya da isteme usulüyle ilgili bazı sorunlar dile getirildi. Biz odaya gittiğimizde her türlü yolu denememize rağmen, yani yazılı, sözlü, görsel, fotoğraflarla kanıtlanmış, tespit edilmiş. Buna rağmen maalesef bununla ilgili bir destek görmedik. Evet, hepimiz için zor bir süreç yaşandı. Bizler de bu süreçte çocuklarımız mağdur olmasın diye kendimizce bazı çabalar içerisine girdik. Bütün Adıyaman'da 36-37 tane kurs merkezi yıkılan oldu, hasar alan oldu. Ancak şu anda tekrar elimizi taşın altına koyarak sağlam binalarla yola devam etmeye çalışıyoruz. Ancak bu süreçte Adıyaman'da Ticaret Odası'nın da esnaf odalarının da ben şahsen sınıfta kaldığını düşünüyorum. Yeteri kadar esnafın, yani üyesi olduğumuz halde kayıtlı olmamıza rağmen destek görmediğimizi düşünüyoruz. Hocamın da söylediklerine ben katılıyorum. İnşaat odası mıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hocama ben teşekkür ediyorum. Çünkü biz evet şikayet ediyoruz ancak yukarıdan bakan geldiğinde bakan bizimle muhatap olmuyor. Dolayısıyla ticaret odası ya da esnaf odası ya da bu ilin bürokratlarıyla, siyasetçileriyle muhatap oluyor. Biz ancak buradan Ziya Başkanım da şahittir. Onun nezdinde de birkaç defa dile getirdik. Biz en fazla ne yapabiliyoruz? Bu toplantıları organize edebiliyoruz. Zeki Başkanım konuşmanın başında siyasetçilerin işte aktarılmadığını, aktarıldığında da %90'ın halledildiğini söylediler. Ben kendim seçim döneminde seçimi bir fırsata çevirip bizzat milletvekili adaylarına ben 2-3 defa dosya takdim ettim. Yani eğitim sorunlarını kapsayan, eğitimi nasıl düzeltebiliriz, Adıyaman eğitimine nasıl katkıda bulunabiliriz ya da kursların sorunlarını nasıl giderebiliriz? Çok basit çözümler olmasına rağmen maalesef bu süreçte herkes kendini düşündü. Yani seçimi düşündü ya da seçilmeyi düşündü. Dolayısıyla önceliği biz olmadık. Yani buradaki soru şu, Adıyaman'ı yönetenlerin önceliği Adıyaman değil. Onu net olarak ben gördüm, kendi adıma söylüyorum. Eğitimle ilgili kısımları söylüyorum. Dolayısıyla biz eğitim anlamına yatırım yapmazsak yarın öbür gün Tabipler Odası hocamız buradadır. Sağlıkla ilgili sorunlar ortaya çıkıyor. Askeriyede askere giden çocuğumuz sorun yaratıyor. İşte esnafa sıkıntı yaratıyor. İşte balici ya da işte esrar eroin 10 yaşına 7 yaşına kadar düşmeye başlıyor.
Mustafa Hoca, bunlar sorunlarımız.
Efendim?
Bunlar dertlerimiz. Gırtlağa kadar dertler içindeyiz.
Evet.
Ne yapabiliriz? Somut.
Sayın Başkanım, özellikle şunu söyleyeyim, toparlayayım ben. Bizler eğer komisyon kurulacaksa, ne olacaksa, o keşke siyasetçiler de burada olsa. Biz her seferinde bir araya geliyoruz, biz sorunları dile getiriyoruz, o havada asılı kalıyor. Yani muhataplarımız, bunu çözecek olanlar kim? Mesela ben esnaf olarak ticaret odası...
Siyasetçiler burada olmadı. Niye olmadı? İkinci toplantı dedik ki sorunlarımızı belirleyelim. Yol haritamızı belirleyelim. Bana bugün deyin ki 10 gün sonra toplantı var. Bütün siyasiler toplantıya katılacak.
Yani benim derdim şu kısaca başkanım, ben şunu net...
Ama konuyla da bitmiyor.
Evet.
Yani biz bakana, Cumhurbaşkanına kadar bu ilin sorunlarını götürmek istiyoruz.
Evet. İşte şunu merak ediyorum. Yani bu işin çözüm noktasında kim yer alacak? Yani biz muhatap olarak kimi alacağız? Yani siyasetçiler mi, bürokratlar mı, vali mi, kaymakam mı? Bizim sorunlarımızı kim giderecek?
Suyun gözü belli ya. O herkes tanıyor, biliyor onların altını Zorlayacağız işte, onun için buradayız.
Evet. Evet. İşte biliyor da çözülmüyor. Yani o zaman önceliği Adıyaman'a verecek şekilde dönüştürmemiz lazım.
Hocam gideceğiz, ağlayacağız ya. Olmadı birinize benzin döküp yakacağız.
<laughs> Biz ona adayız başkanım.
Allah Allah. İstemezsen bir şey vermezler abi.
Evet.
Burada kendi kendine konuşuyor, olmuyor.
Ona da adayız. Benzin dökülüp yakılmaya da adayız.
Ne yapalım? Biraz su katar olmaz.
Ben çok fazla başınızı şişirmeyin. Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bütün başkanlarıma saygılar.